Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizler...
Sizlerle birlikte Roblox Adopt Me'deyiz.
Evet arkadaşlar, bugünkü konseptimiz tek renk challenge.
Tek renk challenge.
Benim rengim pembe.
Bakın göstereyim.
Emir'in rengi ise kırmızı.
Benim onun rengi pembe. Arkadaşlar özellikle sandalyeleri boyadık. Yani çünkü ben para geldi.
Evet arkadaşlar. Para geldi.
Ben burayı boyadım sadece çünkü içeriye bayağı bir paraya gitti.
İçeriye e, yaklaşık iki bin üç bin lira harcadı Emir. O yüzden içeriği e, bozmak istemedi.
Neden harcadıysam ben de bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi benim rengim kırmızı olduğu için her şey kırmızı.
Şimdi Emir çekecek. Ben önce bir evden çıkayım. Şöyle.
Ben direkt şey yapabilirim.
Heh, aynen. Daha kolay oluyor.
Hem kimse de girmez.
Hadi bakalım. Hı hı.
Ee, şimdi ilk olarak arkadaşlar yataktan kalkacağım.
Emir önce yataktan kalk bakalım. Petini de yatağına götür.
Evet arkadaşlar, şöyle
Şurada yatsın petin şimdilik.
şurada yatsın.
Normalde yatağı var ama oraya gitmesin, açmasın.
Ee, yatıyorum. Şimdi uyanıyorum. Petim.
Günaydın.
Günaydın. Şimdi ilk olarak yemek yiyeceğiz. Yani ilk olarak kalktığımızda elimizi yüzümüzü yıkarız.
Aynen, elini yüzünü yıka.
Şimdi gelsen petim yani. Ee, ilk olarak bir elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Şimdi kalkalım ve yemeğe gidelim.
Şimdi kalkıyoruz ve alamadım.
Üstümüzü giymemiz lazım ama bunda üst giyinmiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sonra yemeğimizi alıyoruz. Özellikle sadece kırmızıları.
Sadece kırmızıları.
Ee, bir de sosis alalım şuradan. Heh. İlk olarak bir kendimi yiyorum. Durun oturayım. Çünkü öyle. Sen de şuraya otur petim. Al, onun adı ne olabilir ki?
Um, onun adını videoda yorumlara bekleyelim o zaman.
Aynen. Bir de arkadaşlar şunun adını şey bekliyoruz. Şunun adı zaten Duman.
Evet arkadaşlar, şurada e, bir tane Emir'de var, bir tane bende var. E, bendekinin adı belli ama Emir'deki belli değil. Şu e, Emir'de bir tane bu Dilophosaurus <laughs> var. Ve e, Sabertooth Newborn, işte o o ikisinin adı yok.
Dilophosaurus. <laughs>
Onlara ad bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Bir dakika.
Şimdi Emir yemek petine de yedir.
Heh. Şimdi yemeğim bitti. Petime de yeme. Aa, doğru, bir hazırlayalım. İşte fırınımız da var. Orada da hazır. Aa, orayı hazırlayamam. Neyse.
Çünkü e, o arka kısımda kaldı.
Tamam. Ye, e, feed.
Bir.
What?
<laughs> Ne oldu lan demin?
Çok komik oldu.
Tamam. Şimdi yedik yemeğimizi.
Duşa girin bakalım.
Duşa gireceğiz.
Maalesef ki e, jacuzziye giremiyorsunuz.
Evet, çünkü kahverengi, beyaz, mavi her şey var.
Beyaz.
Aa, para geldi. Var mıymış? School diyor. School'a sonra gideriz.
Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir yere gidip geleceğim.
A- ada gide dursun arkadaşlar. Ee, şimdi ben de şurada biraz D J'lik yapayım. Arkadaşlar normalde buradan şarkı açılıyor ama şimdi benim sesim duyulması için şey yaptım. Hatta aç aç aç, aç açayım.
Arkadaşlar hemen geldim.
Bir dakika ada. Ben bir şarkı açacağım buradan. Şuradan çek. Ay. Şuradan. Dım, dım. Arkadaşlar siz dinleye durun. Ben de bir ada. Tamam arkadaşlar. Bu kadar disco yeter. Kaç saattir dinliyoruz yani. Şaka yaptım. Bir dakika bir dakika. Son bir son bir şarkı. Aa, evet aldık değil mi? Bir dakika yeni bir şarkı açtım.
Aldınız.
Onu da
Emir sabahları her zaman video çekiyoruz, hatırladın mı?
hatırladım. Aç artık disco. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan sesini kısayım böyle. Güzeldi disco yani.
Şimdi burada e, videonu çek, otur.
Evet, aynen öyle. Şimdi oturuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me'de tek renk challenge yapıyoruz. Ee, yine bir şey bulamadım. <laughs> Tamam.
Tamam, videonu çektin, kalk bakalım.
<laughs> Kalkıyoruz. Çektik.
Sıra bana geldi o zaman. Sen kendi arabanla arkadan çekme.
Arkadaşlar biz bir sürü video çektik ama yani şu an yayınlanmadı.
Yayınlan, yayınlayamıyor, yayınlamadık. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bizim bir yaklaşık yirmi falan videomuz vardı ama Emir yanlışlıkla bilgisayarını sıfırladı ve onların hepsi gitti.
Yani bir sürü video çektik.
Ama biz e, hafta hafta atıyorduk önceden.
Bir dakika ben bir, bir, şey, bir yere gideceğim.
Belki ayağa.
Bir de e, nerede?
Yani ee, bir dakika. Ben bir şu tarafa geçeyim. Arkadaşlar ben devam ettire duracağım. Ee, arkadaşlar şimdi o zaman e, bana benim evime doğru geçelim. Bu arada arkadaşlar paranız niye az diye soracak olursanız Biz e, paramızı bir pet için yatırdık. O da çok iyi bir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar, ben geldim.
Dur, böyle olmaz şimdi. E, sen kendi arabana bin.
Ben bir de
Şuradan.
ben şimdi arkadaşlar ada.
E, şunu alalım. Şöyle.
Hı.
Hadi o zaman evine götürsen bizi.
Hı.
Neresi ev?
Ben mi? Tamam şimdi e,
Hadi o zaman bir yer değişelim önce.
tamam bir yer değişelim. Heh.
Ben şöyle.
Şimdi arkadaşlar sen gözünden mi oynadın ada burada?
Ben gözümden oynuyorum çünkü kameramanım ya. Siz bana ışınlanın daha iyi. Ben evime vardım.
Ben de vardım senin evine.
Hadi gel o zaman.
Arkadaşlar adanın evi küçük çünkü
Çünkü biz yatırımları Emir'in evine yapıyoruz. Dediğimiz gibi iki bin lira falan harcamışızdır. Yani belki de daha çok. Evi almak zaten kaç bin lira.
hayır. Yumurta için çok para harcadık zaten. O yumurtalar.
Yumurta için benim paralarımın çoğu yumurtaya gidiyor.
Ev.
Emir'inkileri ev yapmada kullanıyoruz genelde. Evin dışında da kullandığımız oluyor.
Bir dakika.
Hadi o zaman bana gir, benim rutinime başlayalım.
Pet. Şimdi arka. Ne oldu ya elime? Tamam, bir şey yok.
<laughs> Hadi bakalım, gözünden tutuyorsun değil mi?
Evet, şu an gözümden. Şimdi ilk olarak adı kaldı.
Öncelikle bir dakika.
Ben ses çıkarmıyorum. Neden alkışlıyorum ya? Tamam hadi, ben ses çıkarmıyorum.
Bir dakika.
Yanına yatır.
Şurada yatacak o.
Tamam hadi. Şurada da peti yatıyor. Evet başlıyor. Hadi kalk.
Hmm, kalkma vakti geldi. Uyanalım. Günaydın Petim. Hadi kalk bakalım.
İlk olarak ne yapıyordu?
Öncelikle sana bir kahvaltı hazırlayayım.
Kahvaltı hazırlıyormuş. Bunu anladık.
Hemen e, kedimi koydum arkadaşlar.
Donat yiyecek ada çünkü o pembe bir şey. Yani pembe şeyi almış.
Can, e, bende başka yemekler de var ama bir dakika. Önce kedime.
Ona ada da gel yani şey yapamıyor. İçine giremiyor havuzun. Yani
Havuzum ben de giremiyorum maalesef. Yakıcı. <laughs> Hadi şimdi yemek yiyelim.
aa tuvalete de girilmiyor. <laughs> Ama tuvalet girilmiyordu ki zaten. Evet şimdi ben de ay adanın şeyini oturttum yanlışlıkla.
Şimdi e, şimdi yemeğimi yiyorum ben de.
Ada bir onu çıkarsan ben çünkü seni çekeceğim de.
Bir dakika, pick up diyeceğim de.
Ada yemeğini yerken
Kedisiyle oynuyordu. Evet, yemeğimi yedim.
kedisi yemeğini yemiş ve kedisiyle oynuyor.
Ne haber kedicik?
Aa. Dur.
Hadi gel bakalım, bir hemen duşa sokalım seni.
Arkadaşlar yani çok güzel olmuş evi.
Evet, kedim şu anda duşta.
Aa, buraya sıkışı sıkışı. Aa. Ama çıkmayı biliyorum.
Sen göstersene duş.
Evet, Pedi duş alıyordu. Neler hissediyordu? Ben
Şimdi e, ben kendim de duşa giriyorum.
adada yıkanıyor. Yani <laughs> duşa giriyor.
Na na na. Hadi artık duş gitsin.
Duş zamanı bitti.
Şimdi kedime <laughs> bakın. Pick up dedim.
Hadi git çıkalım.
Önce bir bir dakika.
Bence. Ama
Ben de biraz evimde yani keyif getireyim yani. Sen video falan çektin, disco yaptın.
aa doğru. Hadi sen de yap.
Şurada bir video çekelim. Şöyle de kedim otursun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Normalde biz e, birlikte video çekiyoruz ama bugünlük sizlere kedimi tanıtacağım. Kedimin adı Pink. Merhaba de bakalım kızım onlara. Merhaba. Evet arkadaşlar, kedim bu ve şu anda dans ediyor herhalde. <laughs> Tamam, videomu burada bitirdim. Normalde daha uzun sürüyor ama biz bu kadar sürdürdük. Gel bakalım.
Sende de bir disco yaparız yani. Biz söyleriz.
Yok, ben disco yapmayacağım. Biraz ee, çıkacağım ya. Yeter bu kadar.
Buradan uzaya da bir bak yani derim.
Uzaya bakamam ama güneş var.
Hayır ya.
<laughs> Gece değil ki. Olsun.
Tamam.
Geceymiş. Yeni farkına vardım.
Ben geceyi miyiz? Tamam.
Hemen gel bakalım şuradan uzaya bakalım kediciğim.
O da kediciğini uzaya baktırıyordu. Ve o da bana bakıyordu.
Çekilirseniz, çekilirseniz geçeceğiz.
<laughs> Ama izliyor hakikaten de. İzleyemiyor şu an.
İzleniyor ama beyaz bir yer izleniyor <laughs> sadece. Hadi o zaman.
Hayır, şu dürbünden dedim ben.
Zaten dürbünden izleniyor.
İzleniyor mu?
Evet. Yani beyaz görünüyor.
Ha.
Ama eğilmen lazım. Çocuk olman.
Nasıl?
Ben denedim önceden.
Ha. Evet.
O, o zaman e, evden çıkalım diyeceğim ama önce bir uyuyup uyanmam lazım benim.
Şimdi
Sonra Emir'in de uyuması lazım.
neden?
Gece oldu.
He, gece oldu. Şimdi bir dakika, ben daha gelmedim. Uyu uyan sen. Ama gece biterse ben uyu uyanmam. Tamam. Ada uyanıyor.
Ben şimdi uyandım. Emir'e gidebiliriz. Hemen Emir sen evine git.
Tamam.
Koş. Sabah olmadan.
Ay, adanın arabasına da binemiyorum ki.
Binemezsin, ben şöyle kendi arabama bineyim.
Aa, ha buradaymış arabası.
Hadi güle güle.
Arabam.
Aa, olamaz. Neyse hemen evine git de uyu. Bu geceyi uykusuz geçirdim maalesef.
Benim
Videolar için uykusuz geçirilen bir geceydi.
Oo, oo, oo.
Hadi bakalım.
Ama ben bulamadım evimi.
Birazdan markete de gideceğiz.
Ama ben bulamadım evimi.
Evin senin şey küçük görünüyor dıştan. Böyle mantar gibi bir şeydi.
Evet de bulamadım. Heh, buldum.
Bu sefer de
Arkadaşlar bakın. Çok proyum yani araba sürmekte. Bakın.
senden daha önce girdim. Ama gir bakalım evine sen. Ben kapıda bekliyorum seni.
Gülüm sana.
Hadi bakalım.
Evet,
Emir uyusun şimdi de.
petimi de alayım.
Kapını kapatmamam lazım ama. Neyse hadi bakalım gel.
Evet, ben kapatmışım işte. Sen, sen. Ay petim.
Önce bir kendi petini yatır. Hadi bakalım. Sabah olur.
Sabah olur.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam, şimdi e, sabah oldu. Adanın yanına gidelim hemen.
Aynen hemen gel. Zaten duş almıştık dün. Normalde alırız da şimdi e, videonun süresi çok fazla uzamasın diye. Biraz daha alışveriş yapacağız. Öyle işlerimiz var.
Alışveriş yapıp yiyeceğiz onları.
Önce bir e, ben spor yaparız bir şeyler.
Sonra bitirelim bence mi?
Bakalım da. Ben spor yapacağım. Bisiklete bindim.
Aa, bisikletim. Aa, ben de bineyim mi? Tabii bisikletimi nasıl boyayacağım?
Yeni bisiklet almam lazım. Sen boş ver.
Şimdi benim de bu var.
Ha, sen de onunla git hadi bakalım. Ben kedimi kucağıma aldım gidiyorum.
Ben de kaykayım da var da paten işte.
O siyah.
Hayır değil. Bak. Hı.
Onu da alabilirsin.
Da var mı?
Aa, o Emir o siyah. Öyle kırmızı görünüyor ama siyah. Al bir şeyini işte. Hadi bakalım spora başladık.
Tamam, ben bunu mu alacağım?
Şimdi ben şu arka yoldan gideceğim. Gel bakalım.
Aa, bu sarıymış. Adı dur bekle.
Pink. Gel kızım.
Neredesin? Ha.
Ben şu anda e, şey portala doğru gidiyorum.
Keşke bu yani gerçekte böyle <laughs> kolay olsa da <laughs> bu ne ya? Burada da kolay değil.
<laughs>
Hadi binelim. Adı sen nereye gittin?
Ben şimdi e, daha ikinci dünyaya yeni geldim.
Benzinciye mi? Market. Ben daha gelemedim.
Seni bekliyorum.
Tamam. Yoldayım.
Önce bir e, şey yapalım.
İki dakikalık gidiyorum.
Markete gidip alışveriş yapalım. Evin ihtiyaçlarını alalım.
Acaba Adopt Me'de neden iki dünya var?
Evet ben de onu anlamıyorum.
Hadi ilk olarak
Aslında gerçekte de galiba iki dünya var.
neden?
Yani iki dünya değil de işte neyse.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi gidiyoruz.
Anlatamadım.
Aa, burası ne? Ben gel geldik mi buraya?
Ya oralardayım, markete gideceğiz.
Sen önüme geçmişsin. Sen petini koşturuyor musun? Canı alsın mı canım?
Allah Allah onu.
Aha kardan adamı gördüm. Gel hemen şuna yardım edelim. Şu.
E, o yardım edilmiş.
Sen de edilmiş. Ben de edilmemiş de neyse gidelim. Bu bina beyaz bir bina ama gireceğiz çünkü içinde pembe, kırmızı, mavi, yeşil her şey var.
Gülümsüyorum sana. Keşke kendimiz kendi şeyimizde bilgisayarımızda boyasak.
Hı, aynen.
Söylüyoruz bunlar. Evet arkadaşlar, e, girdik.
Dur ben de gideyim.
Ben de el karpuz alıyorum.
Karpuz alıyorum. Karpuz benim pembe görünüyor burada. Gerçek hayatta kırmızı olabilir ama pembe.
He. Tamam sen al. Ben de turtadan alıyorum.
<laughs> Şundan bir tane daha alıyorum.
üç liralık. Arkadaşlar bu videoda para da geldi. Yani.
Hem petime hem kendime alıyorum.
Aa doğru. Ben de öyle yapacağım.
Bir tane de yedek aldım ben.
Elmadan iki tane alacağım. İki tane.
İkişer tane al çünkü yiyecek.
Başka burada var mı? Başka yok.
Aa, bana bir şey yok mu başka?
Bende patlamış mısır var. Ee, iki tane. Şöyle popcorn.
Bir şey daha vardı bende.
Popcorn. Popcorn, popcorn. Şu muydu? Şuydu. Pasta.
Ha, pasta. Şimdi aklıma geldi.
Nasıl bildim ama.
Bir, iki, bir tane daha alalım. Üç.
Ada da alıyordu. Marketine girdi.
Evet, ben alışverişimi yaptım.
Ve ben de yaptım.
Buyurun.
Buyurun Justin Bieber abi. Tamam.
Hemen çıktım ben.
Al, tamam, para iki yüz bin dolar tuttu. Ve buradan
Şimdi ben buradan bir dondurmacıya gidip dondurma alacağım.
aa, unuttum.
Orada sanırım uygun dondurmalar vardır.
Var. Hadi şimdi gidelim.
Hadi bakalım gidelim. Yalnız dondurmacının binası pembeymiş. Ama biz binanın rengine bakamıyoruz. Çünkü bakacak olsak pembeye hiçbir yer yok. Sadece iki yer var. Birisi e, Baby Stuff mu ne bir yer var. Bebek alışveriş yeri gibi bir yer. Ve dondurmacı. Hadi bakalım gidiyorum.
Dondur. Yoksa şunlar benim de. Aa, onlardan da alak mı?
Neyler?
He.
Bir dakika.
He, ama onlarda da şey, pizza ve kahve mi?
Ney ney ben anlamadım.
Oha, ne oldu bana? He.
Boy, buy dedik yani buy.
Ben bir tane
Diyelim, ben bundan aldım.
ice cream alacağım.
Al bakalım petim, bu senin hakkın.
Al petim.
Wait. Emir çek peti. Petleri çek.
Neden?
Yemek yiyor benimki.
Çektim mi? Çekeyim mi?
Neyse tamam boş ver. Beni çek var.
Ee, buradan bir tane daha.
Çekil petim. Gel pick up.
Ben aldım arkadaşlar. Şimdi petime yedireceğim. Ada da yediriyor. Şu an izliyoruz zaten artık.
Evet ben petime yedirmeyeceğim. Ben kendim yiyeceğim. Ben petime yedirdim.
Ben... He.
Emir beni çeker misin?
Burada. Aa, beyaza dönüyor.
Ha. Adayı çekiyorum. Ada çekiyorum.
Petim de yalıyor orada.
Ama ben daha yemedim ki. Kendimi çekmedim ki.
Tamam, beni çek de.
Nasıl çekeceğim ki? Oh, ha.
Çekemedin mi?
Çekemedim ada, bir daha alsam.
Ya.
Tamam.
Ben bir e, petimi kapatmam lazım.
Ben kendi kafamdan çekeyim değil mi?
Petime tekrar yedireceğim. Kendi kafandan çek. E, ben bir alayım. Bu dedi. Şimdi Emir önce ben bir e, kendim yiyeceğim. Sonra da petime yedireceğim.
Çekeyim yine de. Yiyor ada.
Ya ben kahverengi aldım. Yok.
<laughs>
Aa, kahverengi aldım ya.
Neden öyle oldu ki?
Bunu iptal edeceğim. Tekrar aldım. Bir dakika.
Evet adayı yem dur dur ada ha.
Yiyorum.
Ye.
Bir dakika.
Bitirdim bile.
Yiyorum. Daha yiyorum.
Ye. Tamam. Yiyor ada bir saat.
Birkaç top daha alacağım.
Oha. Ne yapıyorsun ada?
<laughs> Dans ediyorum.
<laughs> Kendiliğinden.
Yedim.
Evet arkadaşlar şimdi
Şimdi dur ben bir petime de yedireyim, sonra sana geçeceğiz. Petim e, bir top yiyecek de hayır. Al. Ben bunu yiyemem.
ada
Yemedim sayıyoruz arkadaşlar. Hep siyah basıyorum yanlışlıkla. Bakın yiyor yiyor yiyor. Feed dedim.
görüyoruz ama beyaz oluyor yere düşünce.
Evet, beyaz. Hep beyaz oluyor bunlar.
Evet şimdi ben yiyorum.
Şimdi sıra Emir'de.
Ee, he, dur, doğru ben yiyorum. Ben aldım doğru, doğru dondurmamı. Şimdi yiyorum.
Sonra e, kampa gidelim.
Bir dakika yiyorum. Petime de daha vereceğiz. Şimdi arkadaşlar e, buy ice cream diyoruz.
Ben kampa doğru gide duruyorum. Sen bana ışınlanırsın.
Sonra scope diyoruz. Yeşil aldım yanlışlıkla. Neyse bunu
Onu bırak, bir şey yapacaksın, yemeyeceksin.
ye yemedim zaten. Şu mu? Kırmızı. Ha. Petim de yiyecek arkadaşlar. Onun yemesini izleyeceğim. Yere düştü, yine beyaz oldu. Bir şey olmaz ondan.
Yere düşünce karla kaplanıyor.
Ah. Aynen doğru. Evet arkadaşlar şimdi kampa gideceğiz.
Şimdi e, arkadaşlar kampa gideceğiz.
Ee, ben bir arabamı alayım.
Kamp nerede ki?
Şuradan kırmızı araba.
Ben kamp diye yanlış yere geldim. Heh, tamam, ben kampa gidiyorum, bekle sen.
Ne? Kamptan sonra bitirelim mi?
Yok, kamptan sonra evde yemeklerimizi e, kampta yemek de yiyeceğiz, sonra biteceğiz.
Tamam.
Çünkü aldıklarımızı yemedik daha. Şeyler aldık. Sen mısır falan aldın.
Sen de oldun.
Ben de e, sen turta aldın. Hep seninkiler aklıma geliyor. Elma. Ben karpuz aldım. Bir de pasta aldım.
Olamaz. Bize küçücük bir yer bırakmışlar. Gel kedim. Sen uyu orada. Gel hadi. Işınlan benden.
Ben geldim ki.
Hadi o zaman.
O kocaman arabayla geldim.
Şimdi pick up diyorum. Kendim de uyuyorum.
Şimdi süper.
You.
Hmm. Ay.
Ne oldu içimden bir şey geldi.
You.
Sabah oldu.
Arkadaşlar adımız da Türk Pro. Çünkü öyleyiz.
Ketimi tekrar yatırayım. Az bir şey kalmış uykusunu almamıştan.
Bu videoda bayağı para kastık ama.
Evet.
Değil mi?
Aynen. Ben elli ile başladım.
yüz yirmi dokuz.
yüz yetmiş oldu.
Ben yirmi sekiz ile başladım. yüz yirmi sekiz oldu.
<laughs> yüz artmışsın sen. Ben yüz yirmi artmışım. Hadi şimdi o zaman yemek yiyelim. Oturalım buraya. Hey, oturamayız ama oturmamız lazım. Bu ee,
Aynen artık oturacağız yani. O kadar da değil.
şöyle. Emir oturdun mu?
Petim hastalanmış.
Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar.
Hadi o zaman e, yemek yiyeceğiz.
Şimdi yiyorum.
Emir sen önce bir kendi yemeklerini ye.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak popcornumu yiyorum.
<laughs> Ya. Önünde biri geçmiş.
Yiyorum sonuçta bir şey olmaz.
Biraz da petine ver. <laughs> Yeter bu kadar. Hepsini bitirme.
Ben iki tane aldım hepsinden de.
Ben de iki tane aldım. Ama olsun. Ondan sonra e, yedir onu da.
Ay ya neyse yedirmeyeceğim.
Bak. Feed de. Tamam. O yesin.
Şu çocuk bir giderse.
Şimdi ben ben hepsinden üçer tane aldım.
Panda kentsel. Ama ben bir sürü daha şey aldım.
Ne aldım?
Turtam var.
Tamam. E, onları da ye tamam. Hemen e, beni de göster. Şarjım bitmeden.
Tamam arkadaşlar, adayı da hemen gösterelim. Ada hemen hemen hemen.
Yiyorum.
Adanın önünde çocuk da yok ya. Şanslı. Şimdi arkadaşlar adada ilk olarak karpuzunu yedi. Ben daha çok yemeğim vardı ama yiyemedim.
Bir dakika. Şimdi şarj bitecek çünkü.
Şarjım bitecek.
Hemen e, bir dakika pastamı da yiyeyim.
Yedim mi Ada? Ada şu an yiyor.
Zaten iki ürün var.
Daha...
Tamam arkadaşlar, yeter bu kadar. E, şimdilik videomuzu e, dur Emir sen bir şey daha ye.
Evet arkadaşlar, ben bir şuraya oturayım. Yok yok, kapat kapatalım yani.
Yani yiyeceğin varsa. Tamam, kapatalım. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik arkadaşlar. Like at,
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın.
abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.